Değerli hocamız bizimle birlikte Van yüzüncü Yıl Üniversitesi öğretim üyesi, astrofizikçisi Doktor Selçuk Topal. Sayın Topal, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bir cisim yaklaşırsa bütün hazırlıklarımız tamamlanıyor mu Sayın Topal?
Öyle diyebiliriz. Böyle e, projeler var. Bu N A S A'nın projesi. Aslında bunu Avrupa Uzay Ajansı ile yapmayı planlıyorlardı ama sonra yollar ayrıldı. Burada yapılmak istenen şu: bir uzay aracı, işte üzerinde e, güneş panelleri olacak. Yeni sistem bir güneş panel paneli de deniyorlar aynı zamanda. Zaten her zaman bir uzay görevinin bir tane amacı olmaz. Her zaman çoklu amacı olur. Bunun çoğunlukla büyük bir çoğunluğu da teknoloji geliştirmedir. Bu e, uzay aracı e, işte bu, bu yıl Kasım ayında fırlatılacak ve Ekim iki bin yirmi ikide, yani gelecek sene bu zamanlar bu çift asteroid sistemiyle buluşması planlanıyor. Orada da görüyoruz şu an e, ortada bir Didymos denilen asteroid var sekiz yüz metre çapında.
Evet.
Onun etrafında dolanan küçük yüz altmış metre çapında işte Dimorphos denilen, o öyle bir isim verilmiş, öyle bir asteroid var. Bu uzay aracı ona çarparak o küçük asteroidin büyük asteroid etrafındaki yörüngesini değiştirmeyi amaçlıyorlar. Yani saniyede bilmem kaç milimetrelik bir sapma ile bir süre sonra o asteroidin e, büyük asteroid etrafındaki dönüş hızını yavaşlatarak onu farklı bir yörüngeye oturtmayı planlıyorlar. Amaç bu. Peki neden yapıyorlar bunu? İşte yarın öbür gün <clears throat> pardon, dünyaya bir asteroid gelirse ve eğer bu asteroid çok uzaktaysa, yeterince uzaktaysa siz aynı şeyi ona yaparak onun yörüngesini değiştirebilir, en azından rotasını değiştirebilir ve dünyayı olası bir tehlikeden koruyabilirsiniz. Bu çok hayati bir şey çünkü birkaç rakam vereyim size.
Tabii.
Ee, yakın dünya cisimleri denilen cisimler var. Bunlar dünya güneş arasının mesafe yüz elli milyon kilometredir. O kadar dünyaya yaklaşabilen, dünyanın güneş etrafındaki yörüngesiyle çakışabilen yörüngelere sahip ve bunların sayısı yirmi binin üzerinde. Ve bu yirmi bin tehlikeli asteroid içerisinde bazıları gerçekten çok yakın. yedi buçuk milyon kilometreden daha yakın olabilecekse bunlar gerçekten bu tehlikeli sınıf asteroidleri oluyorlar. Ve baktığınız zaman iki bin civarında iki bin adet böyle asteroid var. Ve bunların iki yüz tanesi bir kilometreden büyük. Yani bir kilometre çaplı bir asteroid çarpsa ne olur şehre? Şehir artık ortada kalmaz. Yani şehir yok olur. O nedenle
Evet, değerli hocam, e, çok özür dileyerek araya girişim. altmış altı milyon yıl önce değil mi? Biz bunu hep yani ilk ilkokul bilgilerimiz arasındadır.
evet, doğru.
altmış altı milyon önce, milyon yıl önce dinozorlar, dinozorların da ötesinde e, canlıların, yeryüzündeki canlıların yüzde yetmiş beşini değil mi, yanlış hatırlamıyorsam, yok olmasına neden olan böyle bir çarpışma nihayetinde.
Doğru.
Hani bu, bunu engelleyecek güçte bir hazırlık, bundan mı bahsediyoruz?
Doğru. Doğru. İşte doğru, doğru. Yani ileride yapılması planlanan da bu. Şimdi bu çok küçük bir testi, çok küçük bir deneyi. Hedefte şu an sadece yüz altmış metre çapında bir cisim var.
Ancak dediğiniz gibi on beş kilometre ile otuz kilometre çapında bir asteroid altmış beş altmış altı milyon yıl önce gezegene çarpıyor ve uzun ölçekli etkiler nedeniyle kara ve deniz canlılarının büyük bir kısmı yok oluyor. Şimdi tabii ki Güneş sisteminin erken zamanlarında böyle olayları çok sık görürdük. Mesela öyle bir imkanımız olsa şu an geçmişe baksak her yer cehennem gibidir. Yani gezegenlere sürekli kuyruklu yıldızların, asteroidlerin çarptığını gördük. Şimdi bir denge var ama hala Mars ile Jüpiter arasındaki asteroid kuşağından ya da Güneş sisteminin dışında onu simit gibi çevreleyen Kuiper kuşağından tehdit gelme olasılığı var ki ona bile gerek yok. İşte yakın dünya cisimleri dediğimiz bizim kozmik ölçekte burnumuzun dibinde asteroidler de var. Mesela bugün öğle vakti otobüs büyüklüğünde bir asteroid işte neredeyse ay mesafesinden üç yüz bin dört yüz bin kilometre yakından geçti dünyanın. on Ekim'de ise ev büyüklüğünde bir asteroid ay dünya mesafesinin yarısı bir mesafeden geçecek. Şimdi yirmi metre çapında, on metre çapında ya da yüz metreden daha düşük olanlar atmosfer, zaten bizim atmosferimiz ince olsa da yoğun bir atmosfer, çoğunluğunu yok ediyor zaten. Ancak daha büyük olduğunda yüz kırk metreden daha büyük olanlar tehlikeli asteroid sınıfına giriyor.
Büyük oldu.
Çünkü onlar gerçekten yıkıcı etki yapabiliyorlar. bir kilometre ve üzeri artık katastrofik bir etki yaratabiliyor gezegende. O nedenle bu çalışmalar gerçekten çok önemli.
Önemli.
Şöyle düşünün, İstanbul bir ticaret merkezidir ya da dünyanın başka bir merkezi. Oraya devasa bir asteroidin çarptığını düşünün. Yani şehrin ortadan kalktığını düşünün. Anlatabiliyor muyum? Yani bu facia olur. Dünya ekonomisi anlamında tabii ki can kayıpları, aynı zamanda dünya ekonomisi her şey anlamında e, büyük bir facia aslında. O nedenle sadece NASA değil, e, işte Japonya Uzay Ajansı, Avrupa Uzay Ajansı, herkesin aklının bir köşesinde var bu.
Felaket.
Yani gezegen savunma sistemleri geliştiriyorlar ve sürekli gözlüyorlar gökyüzünü.
altmış altı milyon yıl önce çarpan, e, yani bu çünkü hani dünyada yaşamın yüzde yetmiş beşi. E, onun büyüklüğünü az önce de telaffuz etmiştiniz. Hani e, böyle bu büyüklükte bir tehlikeyi şu anda herhalde mev- mevcut uzay havacılık e, çalışmaları dahilinde dünyada sezebilecek, öngörebilecek e, kapasiteye sahibiz değil mi?
Şöyle, büyük asteroid, yani asteroidin büyük olmasının kötü yanı büyük olması, çünkü her çarparsa sorun büyük. Ama iyi yanı şu, çok uzaktayken görebilirsiniz.
Görebiliyorsunuz, evet.
Şimdi çok uzaktayken görebileceğiniz için atıyorum dünyaya çarpmasına on yıl var. Çünkü devasa ölçeklerden bahsediyoruz. on yıl içerisinde siz devasa bir uzay aracı yapıp aynı sistemi onu uygulayabilirsiniz. Çünkü dikkat ederseniz özellikle yirmi birinci yüzyıldan itibaren artık roket teknolojilerinden işte uzaya araç göndermeye çok hızlandı her şey. Yani yavaş yavaş oraya doğru gidiyoruz. Yani sonumuz dinozorlar gibi olmayacak, ben ona inanıyorum. Bizler <laughs> çözüm bulacağız ama herkesin bu konuda en azından genel kültürde bir bilgi sahibi olması gerekiyor. Yani şu anki gördüğünüz bu dünya, bu düzen neyse artık bu, on beş kilometre çapında bir asteroide bakar her şeyin değişmesi. O nedenle önemli bir şey bu.
Van yüzüncü Yıl Üniversitesi öğretim üyesi, astrofizikçi hocamız Doktor Selçuk Topal. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun.